Mevsimler sivilce oluşumu üzerinde direkt olarak etki eder mi diye bir soru gelmişti. Bu soruda da aslında sivilcenin bir mevsimsel değişimi söz konusu değil. Ama özellikle yaz aylarında sivilcelerin iyi olduğunu pek çok insan söylüyor. Özellikle güneş altında kalımla sivilcelerin daha iyi olduğunu. Doğrudur, güneşin belli oranda mikrobu azaltıcı özelliği olabilir. Fakat aslında güneşin deriyi kalınlaştırma ve beraberinde yağ üretiminde uyarıcı özellikleri vardır. Fakat özellikle izlerin ve bir takım sorunların tenin koyulaşmasıyla daha az görünür olması insanların bir iyilik hali olduğunu düşündürebilir. Bu nedenle aslında mevsimsel bir değişim söz konusu değildir. Fakat insanlar kendilerini yaz aylarında iyi hissettikleri için sivilcelerin de azaldığını düşünürler.